Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çılgın bir seviye yükseltme videosu olacak. Çünkü çılgınlar gibi seviye yükselteceğiz bugün. Bol bol özgünlük taşları basacağız. Gerekirse R3, gerekirse R4, ne bulduysak basacağız. Bakalım ne gibi yükseltmeler yapacağız, kimleri yükselteceğiz, kimleri yükseltmeye karar vereceğiz, kimlere özgünlük taşı basmaya karar vereceğiz. Kafamda deli sorular var. Akışına bırakıp devam ediyorum. Önce şu 4 yıldızları tabii ki en yüksek, en üst sırada olanlarla devam ederek basıyoruz. Ya Zula'da duruyor, basalım. Çok bir ihtiyacımız olmuyor artık. 4 yıldızları çok bir kullanmıyoruz. Tabii Doktor Doom var, full kopya, onu mutlaka kullanıyorum yani. Aylık macera şövalye zorluk seviyesinde bile kullanabiliyorum. Doktor Doom yani. <laughs> Akıyor gidiyor. Düşman tanımıyor resmen. Evet. Bayağı birikmiş, bunları bas bas geçeceğiz. Ondan sonra bir tane hero'muzu R4'e çıkaracağız. R5 için önünü açmış olacağız. Tabi zor karar veriyorum ama bakalım. Bunu da Doktor Voodoo'ya basalım. Evet. Bunu da full yemedik bir türlü arkadaş ya. Bas bas bitmiyor. Bas bas bitmiyor. Evet. Bunlar bitti. Gelen 6 yıldızları kullanacak kimse yok. Bir kopya Falcon'umuz var ama ona günahımı bile basmam yani. Allah'ım vasıfsız hero'su. 5 para etmiyor. He, güzel yetenekleri var. Hedefe kilitlendiğinde bu kaçan hero'ların kaçmasını engelleyebiliyor. Sonra ata vurduğu demeç bir tık daha yükseliyor. Bir tık ama bir tık. Şimdi burada alfa eksikliğimiz var. Alfa 1 eksikliğimiz var. Bunları nereden bulabiliriz? Bunları nereden bulabiliriz? Tabii ki de Karaizo pazarına bir bakalım. Eşyalara bakalım. Ondan sonra Karaizo pazarına gidelim. Bakalım alabiliyor muyuz? Ne var bahtımızda? 616.000 kahraman puanımız var. Bakalım bu videonun sonunda kaça çıkacağız? Onu da hep beraber görmüş olacağız. 5 saati var.
5 saati var. Tabii ki burayı hızlı geçtik ve burayı güncelledik arkadaşlar. Ne olmuş oldu? Alfa birlerimiz Zula'ya gelmiş oldu. 4 tane alıyoruz arkadaşlar. Şöhret puanımız da çok fazla birikmemiş. Çünkü ne? Bizim birlik, bizim ittifak muhteşem olduğu için hala ittifak macerası A4 oynuyoruz. Bir A4, bir A3 oynuyoruz. A5'e hala geçemedik. Aslında rahat rahat geçebilecek güçteyiz ama yok. Arkadaşlar çok zor karar. G99'a elim gidiyor, gözüm gidiyor. Altta yükseltecek kimse de yok. Mysterio'yu yükseltebilirim. Mysterio'yu nerede kullanacağım? Bir tek savunmada kullanacağım. Ama bir çılgınlık yapacağım ya. Yapacağım, yapacağım. Çılgınlık bizim işimiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Çok eşya harcıyoruz bunlara ya. Bastım gitti valla. Evet, vatana ve millete hayırlı uğurlu olsun. R4 G99'umuz. R5'e de yol açıyoruz. Bu arada G99'un ne diyorlar ona? Şeyi de yüksek. P'si de bayağı yüksek. Yani kopyalayıp seviyesini 200'e çıkarırsak kopya sayısını iyi bir prestij verebilir diye düşünüyorum. Önce şu ezikleri, şunları hiç sevmiyorum. Şu basit izoları, düşük izoları, şunları kaldırsa oyundan 10 numara olacak kaba. Ama kaldırmıyor, devam ediyor. Yani baksana. Dişinin kovuğunu bile doldurmuyor G99'un. Evet, almaya devam edelim sırayla. Şu çürükleri. Önce bir temizleyelim. Ondan sonra normal basmaya geçeceğiz arkadaşlar. Şu büyükleri iyi oluyor. Hani bazen oluyor ya işte 1000 puan basman gerekiyor. Elinde sadece 5000'likler var. Harcamak istemiyorsun. O zaman işe yarıyor. Ama bunların 70'liği var abi. 120'liği var. Çöp ya. Ne gerek var? Kaldırsana kardeşim şunları. Adam olmuş 3 milyon, 2 milyon, 1,5 milyon işte global puana gelmiş. Hala 70'lik izo geliyor adama. Tabii ben o seviyede değilim ama görüyorum yani adamlar da onları basmak zorunda kalıyor. Satsan ayrı uğraştırıyor, bassan ayrı uğraştırıyor.
Ya düşünmüyorlar abi. Magi TV'nin de dediği gibi adamların oyunu oynadığı yok ki. Oyunu yapanlar dediği gibi oyunu oynamıyorlar. Yani çekilen çilenin, zorluğun farkında değiller, bilmiyorlar. O yüzden biz de sürünüyoruz böyle. Ve arkadaşlar G99 R4 oldu olacak. Şuradan bakalım ezik bir şey bulup tamamlayabilecek miyiz orayı? Şu küçükleri 325'leri alalım. Onları basalım, tamamlayalım. 5000'lik harcamayalım. Aynen. Ve 455 oldu arkadaşlar. R5 atar mıyım? Atarım ya. R5 de atarım ben bunu ya. Ama T5 lazım abi. T5'siz olmuyor. Size başta ne demiştim? Çılgınlar gibi bir seviye yükseltme olacak. Durun, daha başlamadık. Yaktım gemileri. Birazdan buraları yakacağım, koparacağım yani. Nasıl koparacağız? Nasıl koparacağız? Ve kardeşim G99'u tabii ki de uyandıralım ya. Uyandıralım. Uyandıralım. Vallahi uyandırdık gitti. Hatta kardeşim buna özgürlük taşı da basalım. Coşturalım bunu. Ya bununla oynaması biraz zor biliyor musunuz? Yani nasıl zor? Şimdi 6. sahnede iş görür. Güzel iş görür. Çünkü canlar yüksek. Şimdi 5. sahnede bununla oynuyorsun abi. 100 komboya işte 100 combo yapıyorsun. Ondan sonra zaten adamın canı su gibi akıyor. Su gibi akıyor. 100 combo tam ölmek üzereyken L3 atıyorsun buna. Sonra combo sayacını kaydediyor. Bir sonraki dövüşte 100 komboda başlıyorsun. Abi bir sonraki dövüşte 100 combo ile başladığın için L3 dolduramadan adam ölüyor. Sonraki Hero'da tekrar yapmak zorunda kalıyorsun. Evet, 616 idi, 619'a çıktı. 80 kopyaya çıkardık G99'u arkadaşlar. Yani G99'u hepiniz oynamışsınızdır, biliyorsunuz. Çok da anlatmaya gerek yok. Evet, kaptanımız 133 kopya. Ne yapalım, bir çılgınlık daha yapalım mı beyler? Beyler ne diyorsunuz beyler? Kaptanı uçuralım mı? Vallahi niyeti bozdum, uçuracağım ya. Uçuracağım, uçuracağım. Ne var abi? 15. 15 puan var burada. 80 tane genel var.
Evet, 3 tane bastık. O mutanttı lan az önceki. Evet. 6 yıldız yok kardeş. Biraz da Magic'e basalım. Magic de çok kullanışlı. Çok lazım olacak. Bunu da 100 kopyaya çıkarıyorum beyler. Tabi R5 atacağım. Magic'i de atacağım R5. Yani R5 olursa anca prestij için biraz iş yapabiliyor. Yani çok prestiji yüksek olan bir hero değil ama çok işlevsel bir hero. İnanılmaz işlevsel. L2'yi doldur abi, ondan sonra rakip tanımıyor. Güç barı doldurtmuyor rakibe. Güç kilidi uyguluyor. Patates ediyor ya. L2'yi doldurdum ve vurdun adama, ondan sonrası sende abi. Ondan sonra rakip bir cacık yapamıyor. Güç barı dolmayan, özel saldırı yapamayan hero ne yapabilir sana? O saatten sonra kralsın. Prestijimiz de 7.70'e çıktı arkadaşlar. Evet. Corvus'un çok bir kopya ihtiyacı yok ama kopyayı yükselttin mi prestijde iş yapıyor. O yüzden Corvus'a da basıyorum abi. Bas abi. Ya zaten Corvus'a basmayacaksın, Kaptan Amerika'ya basmayacaksın. Kime basacaksın ki yani? İhtiyacı yok ama şeyi yükseltmedik abi. Kaptan Marvel'ı yükseltmedik. Kopyalamadık. O yüzden Corvus'a basıyorum. 60 yapayım ki şeye girsin. Prestije girsin. 20-20 katlıyor prestij şeyine. Evet, 7892'ye çıktı. Yani her 20 puan 20 puanda bir prestij puanın yükseliyor. Yani 59'daysa 59 pek bir etki etmiyor. Hani şeyden, web sitesinden gördüğüm kadarıyla. Yanlış da biliyor olabilirim. O yüzden bu 20 ve katları rakamlarda tutmaya çalışıyorum. Evet. Evet, evet arkadaşlar. Sıra, sıra, sıra tabii ki de babada. Evet. Reis'i 200 kopya yükselteceğim ya. Kafaya koydum ya. Vallahi yükselteceğim. Efsane ötesi bir hero. Yani yanına Kaptan Amerika özel bir hero almanıza gerek yok. Yani farklı bir sınıftan olsun yeter. Mesela bir tane mistik olsun, bir tane teknoloji olsun, bir tane işte beceri olsun. Hani bunları aldın mı bunlardan sinerjiyi alıyor.
Mesela Doktor Doom'a falan Kaptan Amerika'ya şey yapıyor. Neydi onun adı? Void'in attığı korkutma atıyor. Doktor Doom'a. L1'i engellenemez olmuyor mesela korkutma yiyince. Arkadaşlar 620 bine çıktık ve prestijimiz 7941'e yükseldi. İlk dördümüzde gördüğünüz gibi evet, Old Man Logan'ı ilk dörtten çıkarmış olduk. Şu lanet olası Falcon'u da çıkartırsak 10 numara olacak. Diyerek videomu tamamlıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.